Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu izliyorsanız eğer videomu beğenip abone olup bildirimleri de tüm yapmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videonun başlığında da gördüğünüz üzere rank nasıl kasılır, Fatih nasıl olunur kısa yoldan. Bu videomda onu söyleyeceğim. Lütfen bu videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki söylediğim bilgiler işinize yarasın arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci kural. Fatih'e kasmak istiyorsanız, yani sıralamaya girmek falan bunları istiyorsanız arkadaşlar tekli BŞN kasın. Yani tekli BŞN kasarsanız direkt Fatih'e atar arkadaşlar. Ya sadece bu tekli için değil, dörtlü, ikili <clears throat> bunlarda da geçerlidir. Yani yeter ki BŞN olsun. BŞN'de direkt Fatih'e atıyor. Bunu hepimiz biliyoruz zaten, siz de biliyorsunuzdur. Eğer ben illa ÜŞN kasacağım diyorsanız da ÜŞN ile de Fatih olursunuz. Ama tekli kasın arkadaşlar. Eğer sağlam bir ekibiniz varsa, arkadaşlarınız varsa, yani dörtlü kasarsanız daha kolay olur Fatih olmanız. Şimdi ben bu videomda Fatih olmak için Erangel haritası girin. Erangel, Miramar, Sanhok birazcık pusucular çok oluyor. Livik'te artıya az veriyor arkadaşlar. Sakın ama sakın Livik denemeyin. Çünkü Livik'te mesela şöyle düşünce var çoğu arkadaşlarımızda. İşte Fatih olmama artı 10 kaldı, oradan da Livik girerim falan, artı 10'umu alırım falan düşünüyorsunuz. Ama öyle yapmayın arkadaşlar. Çünkü ilk 10'a girseniz bile killiniz falan yokken eksi veriyor. Yani rankınız çünkü çok yüksek olduğu için. O yüzden Erangel ya da Miramar girin. Bu dediğim haritalarda artıyı fazlasıyla alırsınız arkadaşlar. Rankınız ne kadar yüksek olursa olsun artı alırsınız. İşte ekibinizle güzel bir takım oyunu kurmanız lazım dikkatli bir şekilde. Birbirinizle iletişim kurarak falan. Zaten güzel bir takım oyunu uyguladıktan sonra maç döner, güzel geçer ve takımınızdaki arkadaşların da hepsi Fatih olur. Şimdi size arkadaşlar bu Erangel haritasında en iyi rank kasılacak, Fatih olunacak yerleri göstereceğim haritada. Bu işte işaretlediğim yerlere atlayın arkadaşlar. En iyi pusu yerleri, en çok bot düşen yerler arkadaşlar. Buraya atlayın. Uçağın mesela uçak nereden geçiyorsa geçsin, o haritada işaretlediğim yerler mutlaka yakın geçiyor ve orayı da çok bilen yok, yani tercih edilmiyor. Ekibinizle falan atlayabilirsiniz oraya arkadaşlarınızla, gayet loot olarak da falan doyuruyor. Şimdi size o haritadaki muhteşem rank kasılacak yerleri gösteriyorum. Arkadaşlar mesela uçak buradan geçti. En iyi rank kasılacak yerlerden bir tanesi burasıdır arkadaşlar. Yani Fatih olunacak yerlerden birisidir bu da. Buraya dediğim gibi çok tercih edilmeyen yerler.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü binalar var. Yani siz buraya ekibinizle ya da tek atlasanız bile buranın loot'u size rahat yeter arkadaşlar. Şimdi size diğer yerleri göstereceğim. Fatih olacak yerleri. Ve dediğim yerlerde aynı böyle binalar çok ekibinizin falan loot'unu doyurur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bahsettiğim Fatih'e kasılacak yerlere çok bot düşüyor. Haberiniz olsun. Şimdi size diğer yerleri göstereyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fatih'e kasılacak en iyi yerleri gösterdim size. Bu işaretlediğim yerlere atlayın arkadaşlar. Ekibinizle ya da tek atlayın. İşte bu dediğim yerlerden kısa yoldan bir Fatih olursunuz arkadaşlar. Bir de ilk 20'ye kadar mı ne pusun. Rankınız eğer çok yüksekse ilk 20, ilk 10'a kadar pusun. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Diğer videom şey olacak, oyunculuğumu nasıl geliştiririm, nasıl iyi oynarım, bunun taktiklerini söyleyeceğim. Bundan sonraki videomla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.